Sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Math Stars denemelerimizin çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle cebirsel ifadeler konusuyla ilgili hazırlamış olduğum 7. denemeyi birlikte çözeceğiz. Evet, birinci soruyla denememizin çözümüne başlıyoruz. Bize bir modelleme sorusu sorulmuş ve yukarıdaki modelin hangi cebirsel ifadeyle ifade edebileceği sorulmuş. Şimdi buradan yeşil karenin A kare olduğunu, turuncu renkli dikdörtgenin A olduğunu ve mavi renkli karenin ise 1 olduğunu söyleyebiliriz. Gördüğünüz üzere 8 tane A kare, o zaman 8 A kare, 6 tane turuncu 6A, bir tane de mavi 1 olarak ifade edilir. Sorumuzun cevabı da D şıkkı olmuş olur. Evet, ikinci sorumuza geçecek olursak bize yukarıda bir tablo verilmiş. Tabloda özdeşlik olanlara artı, olmayanlara eksi ifadesi konuluyor ve doğru cevaplar için artı 2 puan, yanlış cevaplar için de eksi 1 puan alınıyor. Burada görmüş olduğunuz ifade tam kare bir ifade. X artı 1'in karesi x kare artı 2x artı 1. Yani bu doğru bir ifadedir. O zaman buradan biz 2 puan alabiliriz. 4a kare eksi b kare gördüğünüz gibi 2 kare farkıdır. 2a eksi b çarpı 2a artı b'dir. Normalde bu ifadenin doğru olması lazımdı burada. O yüzden biz buradan eksi 1 puan alırız. Bu ifadeye baktığımız zaman x kare eksi 2, burası da x kare eksi 4x artı 2 olması gerekir. Artı 4 olması gerekir. Aradaki eksi 4x olmadığı için bu ifade de yanlış olmuş oluyor. Geldik sonucuna. 2x'i dağıttığımız zaman 2x kare eksi 6x olur. Bu ifadenin de yanlış olduğunu görüyoruz. O zaman buradan bakın en başta belirtmiştim. Artı 2, sonrasında da 3 defa eksi 1 puan alırız. Yani eksi 3. Bunları topladığımız zaman da cevabımız B şıkkı yapar. Evet, ikinci sorumuzun çözümü bu şekilde. Üçüncü sorumuzun çözümüne geçecek olursak bakın bize daire grafikleriyle cebirsel ifadenin birleştirilmiş olduğu bir soru verilmiş. Diyor ki Çağlar'ın ödediği ücretin Yunus'un ödediği ücretten kaç TL fazla olduğunu gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diyor. Çağlar ve Yunus gördüğünüz gibi kafede 18'er tane içecek almışlar. O zaman bunların kaç tanesi kahve, kaç tanesi çay, kaç tanesi meyve suyu? Öncelikle bunu bulmamız lazım. Şuraya baktığımız zaman Çağlar için 180 derece olduğunu görüyoruz. Bakın biz tamamı için 360 derece diyebiliriz. O zaman 180 yarısı olduğu için evet, 9 tane kahve, çay için 3'te 1 olur bakın. 3 tane meyve suyu için de 6 olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi aynı şeyi Yunus için yapıyoruz. Öncelikli olarak şurada verilmeyen açıyı bulalım. 160 derece. Evet.
Tamamı 360 derece 18 içecekse çay için 120 ne olur? 3'te 1'i yani 6. Burada doğru orantı kurduğumuz zaman kahvenin 4 olduğunu, meyve suyunun da 8 olduğunu söyleyebiliriz. Yukarıdaki tabloda bana bunların fiyatları verilmişti. Şurada Çağlar için bunu hesaplayacak olursak, bakın çay için 3 tane 4x artı 40, kahve için 9 çarpı 6x eksi 4, meyve suyu için de 6 çarpı 8x eksi 8 olduğunu söyleyebiliriz. Evet, burayı topladığımız zaman Çağlar için 114x artı 36 değerine ulaşırız. Aynı şeyi Yunus için yapıyoruz. Bakın Yunus 6 tane çay almıştı. 4x artı 40. Kahvelerden 4 tane almıştı. 4 çarpı 6x eksi 4. Meyve suyunda da 8 tane almıştı. 8x eksi 8. Evet, bunları çarpıp topladığımız zaman 112x artı 160 olduğunu söyleyebiliriz. Evet, bize ikisinin farkını soruyordu. O zaman 114x'ten 112x çıktığında 2x. Evet, 36'dan da 160 çıkarttığımız zaman eksi 124 olur. Cevabımız da gördüğünüz gibi C şıkkı olur sevgili arkadaşlar. Evet, üçüncü sorumuzda çözüm bu şekilde. Dördüncü sorumuza geldiğimiz zaman yine bize bir tablo verilmiş. Tabloda pastanede satılan dondurmanın alış fiyatı, satış fiyatı ve satılan miktar verilmiş. O zaman bize ne kadar kar elde edildiğini soruyor. Biz satış fiyatından alış fiyatını çıkartmamız lazım. 6x eksi 2'den 3x'i çıkarttığımız zaman 3x eksi 2 olarak karı söyleyebiliriz. Sattığımız dondurma miktarı ile çarptığımız zaman bu ifadenin 2 kare farkı olduğunu, yani 9x kare eksi 4 olduğunu söyleyebiliriz. Evet, sorumuzun cevabı da D şıkkıdır diyoruz. Geldik 5. sorumuza. Bakın dikdörtgen biçimdeki bir kartonun içerisine 3 kenarı ile temas edecek şekilde bir daire yerleştirilmiş ve bize dikdörtgenin alanını soruyor. Öncelikli olarak bakın yarıçap bize verilmiş. O zaman çapımızı bunu 2 ile çarptığımız zaman 6x eksi 2 olduğunu söyleyebiliriz. Bu aynı zamanda çap dikdörtgenin gördüğünüz gibi kısa kenarı 6x eksi 2. Bana dikdörtgenin uzun kenarı lazım. Çaplan 3x artı 1'i topladığımız zaman buranın da 9x eksi 1 olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi artık uzun ve kısa kenarı bulduğumuza göre 9x eksi 1 ile 6x eksi 2'yi çarptığımızda 54x kare eksi 24x artı 2 olarak cevabımızı söyleyebiliriz. Evet, 5. sorumuzun da çözüm bu şekilde. Evet, 6. sorumuzun çözümüne geliyoruz. Burada kitabımızda küçük bir matbaa hatası olmuş. Öncelikli olarak burayı düzeltmek istiyorum. Bakın D şıkkında şurada gördüğünüz x'in üzerinde 2 yazması gerekiyordu. Yani 5x kare artı 22. Öncelikli olarak bunu düzelterek soruya başlıyorum. Evet, bize ön yüzü kırmızı, arka yüzü sarı renkli olan bir kare verilmiş. Sol kenarından 3 cm olacak şekilde katlanmış. Daha sonra bakın şekil 2'deki gibi üstten x eksi 2 santimetre uzunlukta katlanmış ve şekil 3 elde edilmiş. Bize şekil 3'teki sarı renkli bölgelerin alanlarını veren cebirsel ifadeyi söylüyor. Öncelikli olarak şunu bilmemiz gerekiyor. Biz ne kadar katlarsak iki katı kadar bir kısalma söz konusu olur. O yüzden 5x artı 4'ten biz gerekli çıkartmayı yaptığımız zaman bakın şurası için öncelikli olarak 3 santim var. Şurada da bir 3 santim var. O zaman ben şu değerimiz için direkt 5x artı 1 söyleyebilir miyim? Sadece bakın 3'ü çıkarttım ama eğer ki kırmızıyı sormuş olsaydı şurada 6'yı çıkartmış olacaktık. Şimdi devam ediyorum. Aynı şekilde biz yukarıdan x eksi 2 katladığımız zaman 2 defa ne olacak? X eksi 2. Yani 2 katı kadar kısalma olacak. Ama biz öncelikle şuradaki değeri bulmak istiyoruz. Burası x eksi 2 olursa artık şurada gördüğümüz kırmızı için 3x artı 8 olduğunu söyleyebiliriz. Evet. Şurayı da bulduğumuz zaman artık şuradaki kırmızı rengi bulabiliriz. Ama bize kırmızıyı değil sarıyı soruyordu. O zaman birincisi için 5x artı 1 ile x eksi 2'yi çarpabiliriz. Buradaki değeri bulabiliriz. Şimdi buraya geldiğimiz zaman burası gördüğünüz gibi 3x artı 8 olarak bulduk. Şurası da gördüğünüz gibi 3. Yani 3x artı 8 ile 3'ü çarptığımız zaman ikinci sarıyı da bulmuş oluruz. Bunları şöyle aşağıda çarptığım zaman 5x kare eksi 9x eksi 2. Birincisinden bu ifadeyi elde ederiz. İkincisinde de gördüğünüz gibi 9x artı 24. Bunları topladığımız zaman 5x kare artı 22 olur. Cevabımız da Denizli olmuş olur. Evet, 6. sorumuzun da çözüm bu şekilde. Geldik 7. sorumuza. Evet, bize soruda 24x eksi 48 cm uzunluğunda bir tel verilmiş. Gördüğünüz gibi bu tel önce iki parçaya ayrılmış. O zaman bize iki parçaya ayırıyoruz. 12x eksi 24, 12x eksi 24. Bu tellerden birisiyle kare, diğeriyle de çember elde edilmiş. Bize şekillerin oluşturdukları alanları farkını soruyor. O zaman biz şurada görmüş olduğunuz 12x eksi 24'ü 4'e böldüğümüz zaman 3x eksi 6 şeklinde karemizin bir kenarını buluruz. Burada da bakın bize 2 çarpı pi çarpı r 12x eksi 24. O zaman buradan yarıçapı bulmamız gerekiyor. 2x eksi 4 olur. Şimdi alanları farkı dediği için önce karenin alanını bulmak istiyorum. 3x eksi 6'nın karesi olur. Buradan 9x kare eksi 36x artı 36. Burada da bakın pi çarpı r kare diyorum. Evet, dairenin alanı da buradan 12x kare eksi 48x artı 48 olur. Bu ifadeyi birbirinden çıkarttığımız zaman aradaki farkı bulmuş oluruz. Şurada gördüğünüz 12x kareden 9x kare çıktığında 3x kare olmuş oluyor. Buradan da sonucumuza ulaşmış oluyoruz. Bakın 12x artı 12 olur. Aradaki fark cevap da C şıkkı olur diyoruz. Evet, 7. sorumuzun da çözüm bu şekilde.
8. sorumuzun çözümüne geçecek olursak, soruda gördüğünüz üzere turuncu ve mavi renkli küpler üst üste dizilmiş ve bunların yükseklikleri eşit olduğu 16x kare eksi 81y kare olduğu söylenmiş. Bize turuncu renkli olan küplerin bir ayrıt uzunluğu verilmiş. Burada da mavi renkli olan küplerin bir ayrıt uzunluğu verilmiş. Şu ifadenin ben iki kare farkı olduğunu görüyorum. Yani 4x eksi 9y ile 4x artı 9y'nin çarpımıdır. O yüzden turuncular için 4x artı 9y kadar, yani adet olduğunu söyleyebiliriz. Burada da 4x eksi 9y adet olduğunu söyleyebiliriz. Bize ikisinin farkını soruyor. O zaman 4x artı 9y'den eksi 4x artı 9y diyorum bakın. Çıkartırken eksiyi parantez içine dağıttım. O zaman aradaki fark 18y olur arkadaşlar. Evet, 8. sorumuzun da cevabı A şıkkı. Geldik 9. sorumuza. Evet, bize akide bir yüzünün alanı 48x kare artı 48 artı 12 olan ve kısa kenar uzunluğu uzun kenarının 1 bölü 3'üne eşit olan bir karton verilmiş. Şekil 1'deki kısa kenarına paralel olacak şimdi 3 eş parça ayrılmış ve bunlar farklı renklere boyanmış. Daha sonra orta noktaları üst üste gelecek şekilde şekil 2'deki gibi çakıştırılmış. Bize şekil 2'deki mavi bölgelerin alanları toplamını soruyor. Evet, buradan şunu yapabilir miyiz? Öncelikli olarak bir tanesinin alanını bulmamız lazım. Bir tanesinin alanını bulmak için bunu 3 parantezinde yazıyorum. 16x kare artı 16x artı 4. Gördüğünüz gibi bakın bunu 3'e böldüğüm zaman bir tanesi 16x kare artı 16x artı 4 oluyor. Burada da gördüğünüz üzere bakın bir tanesi 4 parçaya ayrılmış. O zaman ben bunu 4 parçaya ayırayım tekrardan. 4 parantezini alıyorum. 4x kare artı 4x artı 1. Evet, ve bakın bize iki parçasını soruyor. O zaman şunları sadeleştirdiğimiz zaman 2 olur. Şu ifadede gördüğünüz gibi 2x artı 1'in parantez karesidir. O zaman benim aradığım cevap 2 çarpı evet 2x artı 1'in parantez karesi. Yani cevabımız da B şıkkı olmuş olur. Evet, 9. sorumuzun da çözümü bu şekilde. 10. sorumuza gelecek olursak bakın bize kare şeklinde bir kağıt verilmiş ve siyah ve beyaz karesel bölgelere ayrılmış. Bu kağıttaki siyah bölgelerin alanları toplamı 21 A kare artı 168A artı 336 santimetre kare olarak verilmiş. Bu kağıdın bize çevre uzunluğunu soruyor. Evet, öncelikli olarak şuradan bakın bir kenar uzunluğuna ben x dersem şurada gördüğünüz 2x, 2x, x ve şuraya baktığımız zaman bakın buranın 4x olduğunu söyleyebiliriz. Evet. Buradan da toplamda evet aradığımızı elde etmiş oluruz.
Ben o zaman şuranın alanına bakın x kareden dolayı a demek istiyorum. Şurada gördüğünüz gibi bir kenarımız 2x olursa buranın 4a olduğunu söyleyebiliriz. Buraya geldiğimiz zaman baktığımızda şuradakinin 16 katı oluyor en küçüğün. Ortancanın da 4 katı. O zaman 16a alan olarak söyleyebiliriz. Şimdi buradan biz kağıdın çevresine ilerleyecek olursak bakın öncelikle bir toplamak istiyorum tamamını. 21a yapıyor. Evet, 21a'yı o zaman şurada görmüş olduğunuz alana eşitlemek istiyorum. 21 parantezini alayım yalnız. Evet, a kare artı 8a artı 16 olduğunu söyleyebiliriz. Bakın burada bunları sadeleştirdiğimiz zaman a'nın a kare artı 8a artı 4 yani a artı 4'ün parantez karesi olduğunu söyleyebiliriz. Artık bir kenarımız a artı 4 ise şurada gördüğünüz tamamı için 10a artı 40 söyleyebiliriz. Buradan artık çevremiz 4 çarpı 10a artı 40, evet 40a artı 160 olur. Cevabımız da A şıkkı olmuş olur. Evet, 10. sorumuzun da çözümü B şıkkı olacaktı arkadaşlar. Geldik 11. sorumuza. Bakın bir kare prizma bir de küp üste konulmuş ve yüksekliği 3x desimetre olmuş. Diyor ki küpün bir yüzünün alanı x kare artı 2x artı 1 olarak verilmiş. Buna şunu söyleyebilir miyiz küp için? Bir ayrıt uzunluğunu bulabiliriz. Bu da x artı 1'dir. Gördüğünüz gibi x artı 1'dir. Artık şuradan ben turuncunun uzun kenarını bulabilirim. Ya da uzun ayrıtını daha doğrusu bulabilirim. 3x'ten x artı 1'i çıkarttığım zaman 2x eksi 1 olarak burayı ifade ederim. Bana turuncu renkli kare prizmanın yan yüzeyini, yani şurada görmüş olduğunuz alanı soruyor. Biz burayı 2x eksi 1 bulduk. Şurayı da biliyoruz. Gördüğünüz gibi x artı 1. O zaman 2x eksi 1 ile x artı 1'i çarptığımız zaman evet sorumuzun 2x kare artı x eksi 1 olduğunu, yani D şıkkı olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz sevgili arkadaşlar. Evet, geldik 12. sorumuzun çözümüne. Bize küp şeklinde bir karton verilmiş ve bu kartonun kapakları şekil 1'de gördüğünüz gibi açılmış halde. Diyor ki kutunun kapakları kapatıldığında bir kısmı üste geliyormuş. Bize kapaklar kapatıldığında üst kısmının, yani üste gelen kısmın alanını veren cebirsel ifadeyi soruyor. Şimdi gördüğünüz gibi küp olduğu söylenmiş. O zaman normalde şu uzunluğumuzun 10x artı 12 olması lazım. Ama bakın bir kısmı üst üste geliyorsa demek ki şu kısmın alanını bizden soruyor. Biz buranın yine küp olduğu için uzun kenarının 10x artı 12 olduğunu söyleyebiliriz. Bize kısa kenarı bulmak kalıyor. Bakın şu ikisini topladığım zaman 12x artı 16. Demek ki fazlalık ne olacak? Yani 2x artı 4'lük kısmı kısa kenar olmuş olacak. Artık sorumuzu çözebiliriz. 10x artı 12 ile evet 2x artı 4 çarptığımız zaman 20x kare artı 64x artı 48 cevabımızın da A şıkkı olduğunu söyleyebiliriz sevgili arkadaşlar. Evet, 12. sorumuzun da çözümü bu şekilde. Geldik 13. sorumuza. Elvin diyor merkezleri aynı doğrultuda olan gördüğünüz gibi özdeş mavi ve özdeş kırmızı renkli daireleri bir araya getirerek panoya asmış. Bize mavi renkli kağıtlardan bir tanesinin alanı, özür dilerim çevresi 24x artı 6 olarak verilmiş. Bize kırmızıların ön yüzünün alanını soruyor bir tanesinin. Şimdi öncelikli olarak bakın kaç tane mavinin yarıçapı var bunu bulmak istiyorum. Şurada bir tane. Şurada gördüğünüz gibi bakın 2, 4, 6, 8, bir tane de başta ve sonda 10 tane bakın arkadaşlar. Şimdi öncelikli olarak gelin yarıçapını bir bulalım. 2 çarpı pi çarpı r 24x artı 6. Buradan bir tanesinin yarıçapı için 4x artı 1 olduğunu söyleyebiliriz. 10 tane vardı. O zaman 10 ile çarptığımız zaman 40x artı 10. Şimdi şurada bize uzunluk olarak 80x artı 14 verilmiş. Bundan bakın bu ifadeyi çıkartmak istiyorum. 80x artı 14'ten 40x artı 10'u çıkartıyorum. Çıkartırken eksi parantezini dağıttım. Ve geriye ne kalmış oldu? Evet, bunu çıkarttığım zaman 40x artı 4. Bu gördüğünüz ise şuradaki, evet, kırmızı için konuşacak olursak 4 tane yarıçap. Bakın. Evet, ben bunu 4 parantezine alacak olursam şunları sadeleştiriyorum. Bir tane yarıçapımız 10x artı 1 olur. Artık kırmızılardan bir tanesinin alanını bulabiliriz. Pi çarpı r kare, yani 10x artı 1'in karesi. Bakın 10x'in karesi 100x kare gelecek değil mi? Dışarıda da bakın 3 ile çarptığımız zaman o zaman 300x kare olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Öncelikle dağıtmadan önce şunu bir yazmak istiyorum. Bunu da dağıttığımız zaman 300x kare artı 60x artı 3. O zaman cevabımız da Denizli olmuş oldu. Evet. 13. sorumuzun çözümü bu şekilde. Geldik 14. sorumuza.
Bize A ve B noktalar arasında her birinin kalınlığı x kare santimetre olan 9 tane özdeş kibrit kutusu yan yana dizilmiş ve aralarındaki uzaklığın 3x artı 2 santimetre verildiğini görüyoruz. Bize A ve B noktaları arasındaki uzaklık ne kadardır diye soruyor. Bakın öncelikle yapmamız gereken şey şu. 9 tane kibrit kutusu varsa başında ve sonunda görüyorsunuz. O zaman 8 tane şu aralıklardan var. Yani 8 çarpı 3x artı 2 bu birincisi. İkincisi aynı zamanda kalınlıkların da işin içine katmamız lazım. 9 tane olduğu için gördüğünüz gibi 9x kare artı 8 çarpı 3x artı 2 diyebiliriz. O zaman bunu açıyorum bakın. 24x artı 16. Bu da bana bir tam kare ifadeyi ifade eder. Yani 3x artı 4'ün parantez karesidir. Cevabımız da B şıkkı olur diyoruz. Evet, 14. sorumuzun çözümü bu şekilde. 15. sorumuzun çözümüne gelecek olursak bize bakın bir ABCD karesi verilmiş ve 4 köşesine çeyrek çemberler çizilmiş ve turuncu renge boyanmış. Diyor ki çeyrek çemberlerin alanları toplamı 12x kare artı 12x artı 3 olduğuna göre boyanmayan bölgenin alanını veren cebirsel ifadeyi bize soruyor. Bakın 4 tane çeyrek daireyi bir araya getirsek bir tane tam daire yapmaz mı? Evet. O zaman gelin tam daire üzerinden yarıçapları bir bulalım. Bakın pi çarpı r kare diyorum. Burayı 3 parantezine alacak olursak 4x kare artı 4x artı 1. Bakın 3'leri sadeleştiriyorum. R kare 2x artı 1'in parantez karesi olur. Buradan yarıçapımız gördüğünüz gibi 2x artı 1 olur. Bunu götürüyorum yerine yazıyorum bakın. 2x artı 1, 2x artı 1. Artık uzun kenarımızın 7x artı 3 olduğunu görüyoruz. Şimdi benden şurada boyanmayan alanı soruyordu. Bunu bulmak için de karenin alanından ben şurada görmüş olduğunuz dairelerin alanlarını çıkarttığım zaman istediğim sonucu elde etmiş olurum. Burası bakın birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ikincinin karesi. Şu ifadeyi çıkartacak olursak eksi 12x kare, eksi 12x, eksi 3. Evet, şıklara baktığımız zaman 37x kare artı 30x artı 6 olur. Cevabımız da B şıkkı olur diyoruz. Evet, 15. sorumuzun da çözüm bu şekilde. Evet, 16. soruya baktığımızda bize kesilen kare şeklindeki parçanın alanını veren cebirsel ifadeyi soruyor. Şekil 1'de bakın yeşil renkli bir dikdörtgen parça verilmiş ve bunun içerisinden bir kare gördüğünüz gibi kesilmiş. Birinci durumda buranın çevresi 14x eksi 4 iken ikinci durumda 20x eksi 8 olmuş. Tabi sanki azalacağını zannediyoruz ama tam tersi. Bakın böyle durumlarda Eğer ki dikdörtgen şeklindeki bir parçadan kare şeklinde bir parça çıkartırsak şurada görmüş olduğunuz kenarlar kadar çevremiz büyür. Evet, yanlış duymadınız. Yan kenarlar kadar çevremiz büyür. O zaman ben 20x eksi 8'den bunu çıkarttığım zaman ne elde ederim? Bakın 6x eksi 4 elde ederim. O zaman bunu da 2'ye böldüğüm zaman 3x eksi 2, gördüğünüz gibi 3x eksi 2 sonuçlarını elde ederim. Bu benim karemin bir kenarı değil midir? Evet. O zaman 3x eksi 2'nin karesini aldığımız zaman alanı da bulmuş oluruz. O zaman da 9x kare eksi 12x artı 4 cevabımız da B şıkkı olur diyoruz. Evet, 16. sorumuzun çözümü bu şekilde. Geldik 17. sorumuza. Üzerinde cebirsel ifadelerin yazılı olduğu 3 tane kutu ve 7 tane kart verilmiş. Diyor ki kartların üzerinde yazan cebirsel ifade herhangi bir kutunun üzerinde yazan cebirsel ifadenin çarpanı ise o kart çarpan olduğu kutunun içine atılmaktadır. Bize atılmayan kart sayısını soruyor. Bakın birinci ifade gördüğünüz gibi 2 kare farkı. Yani x eksi 2 ile x artı 2'nin çarpımı. O zaman bunun hemen birinci kutuya atılacağını söyleyebiliriz. Bu ifadede gördüğünüz gibi x artı 6'nın parantez karesi. O zaman mavi renginde diğer kutuya atılacağını söyleyebiliriz. Burada gördüğünüz üzere bakın x parantezini alıyorum. X çarpı y eksi 3 olur. O zaman burada da şurada gördüğünüz gibi x'in 3. kutuya atılacağını söyleyebiliriz. Ama 1, 2, 3 ve 4 bunların hiçbir tanesi çarpan olmadığı için cevabımız da kutuya atılmayan 4 kart olur diyoruz. Evet, geldik 18. sorumuza. Bize boşluklara yazılacak sayıların çarpımını sormuş. Bakın bir cebirsel ifade var. Bunların terim sayısı, değişken sayısı, katsayılar toplamı ve sabit terim verilmiş. Terim sayısı için artı ve eksi işaretleriyle ayrılan bölümlere baktığımız zaman 3 tane olduğunu söyleyebiliriz. Değişken yani bilinmeyen demek, x ve y 2 tane. Katsayılar toplamı 3 artı 2 eksi 2 3 olur. Sabit terim ise eksi 2'dir. Evet, bunları çarptığımız zaman 3, 3, 2 ve eksi 2 buradan eksi 36 olduğunu görüyoruz. Evet, 18. sorumuzun da çözümü C şıkkı. Geldik 19. sorumuza. Bize yine kenar uzunlukları aşağıda verilen mavi ve yeşil renkli kartonlar çakıştırılarak şekil 1 ve şekil 2 elde edilmiş. Bunların bize kare olduğu söylenmiş. Şekil 3'teki yeşil renkli alanı cebirsel ifade olarak soruyor. Bakın bize mavinin bir kenarı verilmiş. O zaman ben buraya x artı 1 dediğim zaman artık yeşilin bir kenarını bulabilirim. Burası da 3x artı 1 olur.
Ben taralı alanı bulmak için ne yaparım? Büyük karenin alanından, evet, küçük karenin alanını çıkartırım. O zaman birincinin alanı 9x kare artı 6x artı 1. İkincinin alanı x kare artı 2x artı 1. Bunu çıkarttığımız zaman geriye 8x kare artı 4x kalır. Cevabımız da A şıkkı olur diyoruz. Ve geldik 7. denememizin son sorusuna. Evet, bize bakın bir tabela verilmiş ve tabelanın içerisinde bir reklam afişi var. Bu afişin alanını veren cebirsel ifadeyi soruyor. Öncelikli olarak şurada bakın solda ve sağda 4'er santimetrelik bir fazlalık var. Bunu şurada gördüğünüz 6x'ten çıkartırsak bu afişimizin uzun kenarını bulabiliriz. Bu da 6x eksi 8 olur. İkinci olarak bakın şurası bize 9x olarak verilmiş. Tabelanın ayağı 3x ise o zaman şurayı çıkarttığımız zaman yine 6x olarak buluruz. Şurada gördüğünüz gibi yukarıdan ve aşağıdan ikişer santimetrelik yani 4 santimetrelik bir fazlalık var. Bunu da çıkarttığımız zaman 6x eksi 4 olur. O zaman ben uzun kenar ve kısa kenarı çarptığım zaman aradığım sonucu bulmuş olurum. Evet, buradan 36x kare eksi 72x artı 32 değerine ulaşırız ve cevabımız da A şıkkı olur sevgili arkadaşlar. Evet, böylelikle Math Stars'ın 7. denemesi olan cebirsel ifadeler konulu denememizi çözmüş olduk. Evet, buradan bütün öğrencilerimize Çağlar Sayhan Eğitim Akademisi YouTube kanalını takip etmelerini ve beğeni ve yorumlarını esirgememelerini istiyoruz. Başka bir denemede, sıradaki 8. denemede görüşmek üzere. Bütün öğrencilerimize LGS yolunda başarılar.